Arkadaşlar merhaba, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün günlerden dokuz Nisan Pazar iki bin yirmi üç, sıfır dokuz sıfır dört iki bin yirmi üç Pazar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size bir tane e, ilana gelen arabayı göstermek istiyorum. E, bu araç arkadaşlar İstanbul Tasiş İşletme Müdürlüğü tarafından ihaleye çıkacak. Henüz ihalede değil. E, birkaç, e, daha doğrusu iki üç hafta içinde, e, en fazla bir ay içinde ihaleye çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> Araba güzel bir araba olduğu için e, bunu size ilanı yayınlamak istedim. E, dileyen arkadaşlar bu arabadan faydalanabilir. Çünkü arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Araba e, ekranda da gördüğünüz gibi B M W beş yirmi beş dizel iki bin altı model. Bu e, E altmış kasa deniyor yanılmıyorsam. E, yani daha iyi bilen arkadaşlar vardır. Otomatik vites dizel. E, bunu neden tavsiye ediyorum? Arkadaşlar araç çalışarak gelmiş. Gördüğünüz gibi çalışarak geldiğini belirtiyor. E, ben muhtemelen e, bir e, gümrüğe terk edilmiş. Daha sonra e, ihale usulü e, satılmak üzere bekletiliyor arkadaşlar. E, yani neden araç bir de tavsiye ediyorum? Çünkü araç e, çok fazla yatmamış arkadaşlar. E, biliyorsunuz hani e, çok uzun süre yatan araçlarda pas veya motorda e, korozyon oluşumları oluşuyor e, hareket etmemesinden dolayı aracın. Yani motora e, sağlıklı değil aracın çok fazla yatması diyebiliyorum ben arkadaşlar. E, o yüzden bu araç gördüğünüz gibi hani bakın ekranda e, ambara geliş tarihi yazıyor on üç Ekim iki bin yirmi iki diye. E, video çekim tarihi de üç Nisan olduğuna göre arkadaşlar hani Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan en fazla hani e, beş ay altı ay arası bir yatma süresi var arkadaşlar aracın. Hani o yüzden çok fazla araçta sıkıntı olacağını zannetmiyorum arkadaşlar. İsterseniz aracı önce beraber videosunu izleyelim. Ee, daha sonra tekrar bir konuşuruz arkadaşlar. Ee, şöyle aracın videosunu başlatıyorum. Siz bir izleyin isterseniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi gayet temiz. Siz de bir bakın arkadaşlar.
Evet. Bu araçlarda biliyorsunuz bir e, yüz yetmiş yedilik e, motor bloğu olan var. Bir de yüz seksen dörtlük mü yüz seksen üç mü öyle bir şey arkadaşlar. E, iki çeşit, biri döküm biri değil diye biliyorum. Hani bunu anlayan arkadaşlar varsa e, ona göre değerlendirirler. Ben tam anlamıyorum hangi modeli döküm hangi modeli şey. E, normal. Şöyle kısa bir durduruyorum arkadaşlar videoyu. Ee, hani daha önce de az önce dediğim gibi bunların yüz yetmiş yedilik ve yüz seksen üç mü yüz seksen dört mü öyle bir motor bloğu var. Ee, onu e, bir araştırın. Hani biri diğerinden daha iyi diye biliyorum ama döküm olan varmış sanırım. Onlara bir bakın. Bir de araca bakmaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda daha e, ihaleye çıkmadı. E, isterseniz bir gidin yerinde görün. E, giderken ustanızı ya da bir e, makine götürün. Bu boya ölçüm falan yapıyor ya. Oradan değişen boya, kaza, hani onlara bakabilirsiniz. Bence araç güzel. Hani şu anda piyasada sanırım bunlar e, bir e, işte dört yüz ile altı yüz bandı arasında e, satılıyor. E, araç gayet temiz olduğu için e, hızlı şekilde bunu satabileceğinizi düşünüyorum ben. E, hani bir de bu araçları çok güzel yapıyorlar piyasada arkadaşlar. Hani basıyorlar. E, bu e, nedir? Hani e, yayları e, e, düşürüyorlar yere yakın yapıp işte bir pasta cilayla e, çeşitli e, tuning e, düzenle yani makyajlamalarıyla e, aracı çok güzel duruma getiriyorlar. E, üzerindeki jantlar da fena değil. E, bence hani bir değerlendirilmesi gerekir e, arkadaşlar. Yani biliyorsunuz araç piyasası sürekli yükseliyor. Zarar edeceğinizi düşünmüyorum. Özellikle e, hani burada alsat yapan arkadaşlar değerlendirebilirler. E, araç şu an dediğim gibi ilanda değil. E, çok yakında gelir. E, gelmeden de hani gidip şu anda e, hani şu anda bile gidip şeyde görebilirsiniz. E, Bakırköy Tasiş e, İşletme Müdürlüğü'nde bu e, İstanbul e, Yeşilköy tarafında e, bu Atatürk e, eski havalimanının oralarda bir yerde arkadaşlar. Birkaç durak önce gelmeden bir durak olması lazım. Ya da aynı durak, yani onu bir araştırın. E, şeyden e, konum olarak bakarsınız. Hani yürüme mesafesiyle metrodan çok uzak değil. E, on on beş dakika gibi bir yürüme mesafesi var.
Arkadaşlar hani onu gidip e, bakabilirsiniz. E, bugün canlı yayın araç piyasası ile ilgili canlı yayın açacağım. E, dileyen olursa hani ona da katılabilir. E, beraber bir e, şey yaparız. E, bunun üzerine bir sohbet yaparız. E, evet, ben şimdi videoyu tekrar devam ettireyim isterseniz. <clears throat> Evet arkadaşlar, tekrar burada biraz durdurmak istedim. Ee, bakın motor bu şekilde. Hani gayet temiz, kapakları falan yerinde. Ee, buradan benim görebildiğim kadar e, far ayaklarına bakıyorum. Hani önden bir kazası var mı diye. Hani çok fazla göremiyorum ama gittiğinizde şu far ayaklarına bir bakın isterseniz, herhangi bir şey var mı? Hani ben yok gibi gördüm ama bir siz gene de kontrol edin arkadaşlar. Bakalım şuradan şuradan görünüyor sanırım. Yani yok gibi ama oraya bakarsınız. Hani kuleye, şaseye, oralara bir bakarsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani araç e, bu arada araç iki yüz altmış küsür bin mi? iki yüz altmış bin mi? iki yüz kırk bin mi? Öyle bir kilometrede onu başta göstermişti. Onu da bir kontrol edin isterseniz. Hani tabii bu tarz e, araçlarda e, çok yüksek kilometre, yani B M W grubu araçlarda bunlar yüksek kilometreler değil arkadaşlar. Arkadaşlar bu motor altı koruma e, muhafazası yok herhalde veya e, hani ben yok gibi gördüm. E, buna dikkat edersiniz hani gittiğinizde veya bunlar da olmuyor mu bilmiyorum. Hani ama şu altta bir plastik bir şey olması lazım. O yok gibi gördüm ben. Evet, bu şekilde.
Arkadaşlar bu şekilde hani şöyle dilerseniz size resimlerini de göstereyim. Bir resimlerine bakalım. Tahminim arkadaşlar araç İsviçre'den gelmiş. Bakın çünkü dar bir plakalık yeri var. E, tabii olmayabilir. Hani o e, gittiğinizde zaten e, sorarsanız belki söylerler ama söylemezlerse de aracın e, eğer ihalesini kazanırsanız gerekli evraklarında mevcut. E, öğrenebilirsiniz. Ya da gittiğinizde aracın şöyle bir torpidosunu veya içini dışını kontrol edin. Hangi dilde yazıldıysa o ülkeden gelmiştir. E, ya da e, motor kısmında işte motor kapağı veya motor üzerindeki o metal e, puntolanan şeylerden e, hangi dildeyse o uyarı yazıları, işte hani diyor ya sıcakken şunu açmayın, bilmem ne kapağı açmayın. Onlar bakın gittiğinizde o hangi dildeyse bu kapaklar üzerindeki uyarı yazıları araç o ülkeden gelmiştir yüzde doksan dokuz arkadaşlar. Evet, resimlere bakalım. Evet, bakın araç kilometresi iki yüz altmış sekiz bin beş yüz seksen sekiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi araç çalışır durumda. Herhangi bir sıkıntısı yokmuş. Devam edelim. Evet, araç bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi e, ben bu aracı güzel temiz gördüm. Bir gidip kontrol edin. E, yani bence güzel görülmeye değer, e, değerlendirilir. E, aldığınızda pişman olmayacağınız bir araç. E, ben tavsiye ederim. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, abone olup bildirimleri açın. E, videoyu da likelamayı unutmayın lütfen. E, hepinize e, hayırlı iftarlar. Ailenizle, e, yakınlarınızla, e, e, eşiniz, dostunuzla beraber e, hayırlı Ramazanlar geçirmenizi temenni ediyorum. E, birazdan canlı yayın açacağım. Dileyen e, araç piyasası ile ilgili e, yapacağımız sohbete, canlı yayına katılabilirler. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin. Allah'a ısmarladık. Bay bay.